yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Bugün gece sıfır bir kırk yedide Ay Aslan Burcu'na geçecek ve biz aslında uyanıp da güne başladığımız saat diliminde Ayın Aslan Burcu'ndaki seyrini deneyimliyor olacağız. Ve bu iki buçuk günlük süreçte bizler de iradeli, hırslı, kendine güvenen ve başarı için çok çalışan yanımızı ortaya koyan bir enerjide olacağız. Dikkat çekmekten ve ilgi toplamaktan hoşlanacak olduğumuz gibi herkesten üstün olmayı da isteyen bir enerjimiz çalışacak. Lüks ve rahat bir hayat isteğimiz biraz daha ön plana çıkabilir. Bundan dolayı da çok fazla harcama yapabiliriz. Lütfen harcamalara dikkat edelim. Dışa dönük, eğlenceli, cana yakın ve eğlenceli, neşeli olacak olduğumuz gibi çevremizdekileri de harekete geçiren ve onların da bu eğlence içerisinde yer almasını isteyen e, enerjileri çalıştırıyor olacağız. Işıltılı, dinamik, cömert, onurlu ve genelde hükmeden tavırlarımızı aktif edebiliriz. Bunun yanı sıra her şeyi çevremizle paylaşabilen bir e, tavrı da ortaya koyuyor olacağız. Duygularımızı içimizde tutmak istemeyen bir enerji çalışacaktır Ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle beraber. Çünkü e, Aslan teması, temasında gizlemek olmadığı için tam tersine bunları göstere göstere daha fazla ortaya koyan bir enerjide çalışıyor olacak. Ne zaman ne söylemesi gerektiğini iyi bilen bir e, hareket sergileyecek olmamız artı olacak olduğu gibi gururlu yapımızdan dolayı da zaman zaman zor duruma düşebiliriz. Dikkatli olalım lütfen. Aşk hayatımızla alakalı ise gururlu yapımızdan dolayı kendimizi açık edecek yaklaşımlardan kaçınan, zayıf, zayıf taraflarımızı gizleyen ve kimsenin bilmesini istemediğimiz bir enerjide çalışıyor olacak. Çünkü zaten aslında Ay Aslan Burcu'ndayken biz de kendimizin zayıf olduğunu kabul etmeyiz. Bununla beraber tutkuyla bağlandığımız kişiyi çok fazla başımıza yüceltip onu kral kraliçe ilan edecek olduğumuz gibi aynı şeyi karşıdan da bekleyen bir enerjiyi çalıştıracağız. Aşık olduğumuzda hayatımızın en mutlu dönemini yaşadığımız zamanlardır. Ayın Aslan Burcu'ndaki seyri, aşkı yoğun ve tutkulu yaşarız. Karşımızdakinden de bunu talep ederiz zaten. Fakat kıskançlık tarafımız çok fazla ortaya çıkar. Çok kıskanç e, tavırlar sergiliyor olmamız ister istemez e, sevdiğimiz e, kişinin de e, başka bir şeye ya da başka birine ilgi göstermesiyle beraber bizi çileden çıkaracak enerjileri de çalıştırabiliriz. Ama bununla beraber aileye bağlı, sadık, sevecen, destek veren enerjimizle herkesi kendimizi sevdirecek olduğumuzu da anlatır. Herkesi e, biraz daha kontrol eden bir yanımızla çalışacak olduğu gibi neşeli, e, iradeyi ele alan ve harekete geçen enerjiler de aktif olacaktır. Ayın ilk, gör ilk görünümü Merkür'le yapacak olduğu olumlu görünüm olacak sabah erken saat diliminde. Bu da Merkür'ün, Merkür Ay arasındaki bu olumlu görünümle beraber duygularımız ve düşüncelerimiz arasında bir uyum olacağını, özellikle başkalarının hayatlarını kolaylaştırmak adına aklımızı, fikrimizi, düşüncelerimizi daha doğru kullanacak olduğumuzu anlatıyor. Okumak, araştırmak adına gene bu zaman dilimini kullanabilecek olduğumuz gibi biraz çabuk kırılgan da olabileceğimizi anlatan bir görünüm. Düşüncelerimizi, fikirlerimizi farklı bir şekilde ortaya koymak, bunlarla alakalı konuşmalar yapmak, anlaşmalar, sözleşmeler, toplantılar düzenlemek adına da daha doğru bir enerjiyi çalıştırabileceğimizi de anlatan bir görünüm olarak da karşımıza çıkıyor olacak tabii ki. Daha sonrasında Güneş ile Ay arasındaki olumlu görünüm devreye girecek olduğu gibi etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz önemli kişilerle bir araya gelebilir. Başvurular, talepler yapmak için de yine günün ilk yarısını değerlendirmemizin doğru olacağını anlatıyor. Yazışmalar, sözleşmeler e, düzenlemek, anlaşmaları imzalamak, toplantılar yapmak, eğitim, seminerlere katılmak, webinarlar düzenlemek, aklımızdakileri kaleme dökmek ya da aktarmak gibi enerjileri de gene çalıştırmak adına günün ilk yarısını değerlendirmekte faydamız olacak. Etrafımızda e, otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerden de aradığımız destekleri bulabilecek olduğumuz enerji ve temalarda çalışıyor olacak tabii ki. Sonrasında Ay-Venüs arasındaki olumsuz görünüm devrede olacak. Ay-Venüs arasındaki bu olumsuz görünüm ister istemez ilişkilere dair biraz dengesizlik, doyumsuzluk, alınganlık, sinirlilik, kıskançlığı ortaya çıkaracak olduğu gibi yaşanabilecek ayrılıklara, soğumalara, çatışma, kavga ve tartışmalara da açık bir enerjinin aktif olacağını anlatıyor. Yeme içmeye fazla düşkünlük olacak olduğu gibi harcamalarımızın da artabileceğine işaret ederken bu alanlarda da dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Karamsarlık, bencillik, dikkatsizlik temaları her türlü ilişkimizi zedeleyecek olduğu gibi e, maddi kaynaklarımızla alakalı çok da şanslı olmadığımız bir zaman dilimine giriyoruz. İlişki için gerekli yükümlülükleri almaktan kaçan ya da özgürlüğümüzü kaybetme korkusuyla mevcut yaşadığımız ilişkiyi biraz soruna sürüklemek ya da girecek olduğumuz ilişkideki durumla alakalı ertelemeler, kaçışlar gibi durumlar da kendini gösterebilir. Bu da ilişkilere dair karşımıza çıkabilecek şans ve fırsatları kaçıracağımızı anlatan bir görünüm olacak tabii ki. Başarısızlık ve mutsuzluk hayatımızın her alanında karşılaşabilecek olduğumuz temalar olacak olduğu gibi aşkta ve flörtte sorunlar, her türlü ikili ilişkide yaşanabilecek dengesiz durumlara da işaret ediyor. Biraz daha farkındalıklı olup sağduyulu hareket etmeye ve empatiyi elden bırakmamaya özen gösterelim.
Akşam saatlerinde ayın ay düğümleriyle yapacak olduğu olumlu görünümlerse geçmişte yaptıklarımızla alakalı edindiğimiz tecrübelerle şimdi kendi hayat yolumuzu belirlerken ilerlediğimiz yolda daha farkındalıklı olabilecek olduğumuzu anlatırken sen ben dengesini ve temalarını daha rahat kuracağımızı ve terazideki bu dengeyi sağlayabileceğimizi anlatıyor. Özellikle geçmişte yapmış olduğumuz hatalardan derslerimizi almak ya da ödüllerimizi cebimize koyarak ilerlemenin bizde yaratacak olduğu artıları hayatımıza, hayatımıza yansımalarının olumlu olacak olması bizi de başarıya götürecek etkenler olacaktır. Kadersel anlamda yaşanabilecek olumlu gelişmeleri işaret ederken adım atmak istediğimiz konulara dair de şansın bizden yana olduğunu anlatıyor. Birçok işle alakalı girişim yapmak, harekete geçmek, görünür olmak, temel atmak istediğimiz konulara dair, başlangıçlar yapmak istediğimiz konulara dair gene akşam saatlerindeki ayın ay düğümleriyle olan bu açısını değerlendirmekte faydamız olacaktır tabii ki. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.